Amerika ziyareti öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edecek hem de Başkan Donald Trump'la görüşecek. İkili ilişkiler, bölgesel ve küresel konular elbette masaya yatırılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminin ilk sırasında ise her zaman olduğu gibi Gazze olacak.
Milletler reformu çabalarına hep destek olduk, olmaya da devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesi kameraların karşısındaydı.
İnsanlığın vicdanısıdır. Biz bu bir kez daha vurgulayacağım.
Türkiye'nin B M reformu sürecindeki duruşunu vurguladı.
Bu bağlamda görüşmelerin ilk gününde yirmi üç Eylül Salı günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edeceğim. Konuşmamda Gazze'deki insani felaket ve mezalimi özellikle gündeme getireceğim.
Erdoğan, Gazze'de yaşanan trajediyi kürsüden tüm dünyaya duyuracağını söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve hukukunun da gündemde olacağını ifade etti.
Birçok ülkenin Filistin devletini tanıyacak sekseninci Genel Kurulu diğerlerinden farklı kılan özelliği birçok ülkenin Filistin devletini tanıyacak olmasıdır.
Erdoğan, Filistin'in yanında olduklarını ve olmaya devam edeceklerini yineledi.
Ve bizler de her zaman Filistin'in yanında olduk. Olmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Tabii bütün bunlarla beraber dünya maalesef Filistin'in yanında yer almadı.
Cumhurbaşkanı Suriye'deki yeni süreci de değerlendirdi. Ülkenin bağımsızlığının Türkiye için huzur kaynağı olduğunu belirtti.
İnanıyorum ki bu genel kurul çok büyük acılar çeken, hürriyetleri uğruna gerçekten çok ağır bedeller ödeyen Suriyeli kardeşlerimizin kalıcı huzura kavuşmalarına katkı yapar.
Erdoğan, New York'ta çok sayıda liderle görüşeceğini, Türk-Amerikan iş çevreleriyle de bir araya geleceğini açıkladı.
Biz tanıma kararlarının iki devlet Filistin devletini Gazze konulu bölgesel toplantıda kardeş ülkelerin liderleriyle beraber Gazze'deki kanı durdurmak için atılabilecek ortak adımları değerlendireceğiz.
yirmi beş Eylül'de Washington'a geçecek olan Cumhurbaşkanı, A B D Başkanı Trump'la da görüşecek.
Bölgemizde barışın korunması, istikrarın güçlendirilmesi, çatışma ve gerilimlerin durdurulmasında biz liderlere büyük sorumluluk düşüyor.
Erdoğan, Özgür Özel'in Trump'la pazarlık iddialarına sert bir dille yanıt verdi.
Sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor. Bizler uçak alımlarını filan Özgür Özel'e sorarak bugüne kadar yapmadık. Biz Sayın Trump'la herhangi bir alışveriş Türkiye-Amerika arasında yapacak olursak e bunu zaten oğluyla yapmamıza gerek yok. Trump'ın bizzat kendisiyle yaparız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi ve Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Yüksek Düzeyli Şahsiyetler Danışma Kurulu Başkanı Emine Erdoğan New York'ta olacak. Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu nedeniyle New York'a gidecek, ülke liderlerinin eşleriyle temaslarda bulunacak.
Emine Erdoğan, Birleşmiş Milletler sekseninci Genel Kurulu görüşmelerine katılmak üzere New York kentine giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik edecek. Genel kurula katılacak liderlerin eşleriyle bir araya gelecek Emine Erdoğan, ayrıca bir dizi programa ev sahipliği yapacak, ikili görüşmeler gerçekleştirecek. Erdoğan ilk olarak birlikte Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Başkanı Jeffrey Sachs'la görüşecek. Daha sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde düzenlenecek Birlikte Daha İyi Aileden Başlayan Küresel Dayanışma temalı etkinliğe katılacak. Programda güçlü ailelerin sosyal uyumun geliştirilmesindeki rolü vurgulanacak. Dirençli toplumların sağlam nüfus yapılarıyla oluşturulabileceği anlatılacak. Emine Erdoğan, Anadolu'dakiler projesi kapsamında Türk Evi'nde düzenlenecek Anadolu'dakiler Kapıların Ardındaki Hazineler sergisine ev sahipliği yapacak. Emine Erdoğan ağırlayacağı lider eşlerine Anadolu mutfağını tanıtacak. Emine Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M Genel Kurulu'nda yapacağı konuşmayı da salondan dinleyecek. A B D Başkanı Donald Trump'ın eşi Melania Trump'ın lider eşleri onuruna vereceği resepsiyona katılacak Emine Erdoğan, burada lider eşleriyle temaslarda bulunacak. Emine Erdoğan himayesinde yürütülen Sıfır Atık Projesi kapsamında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Sıfır Atık Vakfı'nın işbirliğinde düzenlenecek Sıfır Atık Mavi sergisine katılacak.